Zarları birlikte atacağız. Üst yüzüne gelen sayıların farkının mutlak değeri 2 olacak. O zaman 6 ile başlayayım. 6 4 olabilir. Ve zarlarda dikkat et, muhakkak aralarındaki yer değiştirmeyi da unutma. Çünkü 6 4 olduğu gibi 4 6 da olabilir bunlar. Sonrasında 5 3 3 5. Daha sonra 4 2 2 4 3 1 1 3. Toplam 8 durumumuz var ve payda da zaten 6 çarpı 6'dan 36 durum var. 4'e böl 2, 4'e böl 9 oldu. A şıkkı. Rastgele ikisini seçtiğimiz zaman elemanlar toplamı negatif olacak. Bir kere şunu düşünürüm hemen. Eksi 4'ün yanına ne yazarsam yazayım, hepsinin mutlak değeri eksi 4'ten küçük olduğu için o zaman istediğimi yazabilirim. Eksi 4'ü seç. Yanına 4 sayıdan birini seç. 4 sayıdan birini. Eksi 3'de 0'da 2'yi de 3'te seçsen toplamları negatif olur. O zaman buradan 4 durum gelir. Sonrasında eksi 3'e gelelim. Sırada eksi 3 var. Eksi 3'ün yanına da 0 ve 2'den istediğim iki tanesini seçersem yine o zaman ne olacak? Tabii ki toplamları negatif gelir. 6 tane durum oldu. Şimdi artık bundan sonrasında tüm durum 6 sayı yok, 6 sayı yok, 5 tane var değil mi? 5'in ikilisi, istenen durum 6 tane geldi. 6 bölü 10'dan 3 bölü 5 oldu B şıkkı. 6 kişilik ekipten 3'er kişilik 2 grup oluşturacağız. Önce tüm durumu yapayım bak. Sadece 3 kişiyi yapıyoruz. Herhangi bir yere göndermiyoruz. Grupları isimlendirmiyoruz. O zaman 6'nın üçlüsü çarpı 3'ün üçlüsü bölü 2 faktöriyel diyeceğim. Buna dikkat etmemiz lazım. Grupların eleman sayıları aynıysa, isim vermiyorsak, bir yere göndermiyorsak tekrarlı durumlar olur. Bu tekrarlı durumları elimine etmek için muhakkak bunu yapmamız lazım. Sonrasında gelelim şimdi bunların aynı grupta olmasına. Bunlar zaten aynı grupta olacak. Bunların yanına o zaman kalan 4 kişiden birini göndereceğim. Böylece bunlar 3 kişi oldu bak. Sonrasında kalan 3 kişiyi de ayrı bir grup yaptım. Gördüğün gibi istenen durum 4 tane geldi. Tüm durum 20 bölü 2'den 10 oldu. 2 bölü 5 yaptı cevabımız C şıkkı. Şimdi A birleşim B'ye bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 7 ve 8. 2, 4, 6, 7 yapıyor değil mi? O zaman 7'den kaç tane seçeceğiz? 2 tane seçeceğiz. Tüm durum, istenen durum sadece A'da olması. O zaman 2 ve 3 ikisinde de var olmaz. Yani 1, 4, 5'ten seçim yapmam lazım. O zaman 3'ün ikilisi olacak değil mi? Buradan da Pay 3 geldi. 7'nin ikilisi ne yapıyor? 7 çarpı 6 bölü 2'den 21. 3 bölü 21, 1 bölü 7 oldu D şıkkı. 6 farklı çorabı çamaşır makinesine atacağız, tamam mı? Yani toplamda o zaman 12 adet çorap var. Yani 12 tekli çorap ama normalde 6 çift. Yani şöyle bir çorabı sembolize edersek şu şekilde 2 tanesi bir çift yapıyor. Ama şu an elimizde 2 tane çorap var. Dolayısıyla biz 4 tanesini rastgele seçeceğiz. Tüm durum 12'nin dörtlüsü. 12 tekli çoraptan 4'ünü rastgele makineden çıkardım. Doğru olan çoraplar ne demek? Elimizde 6 çift var. Bir nevi çiftlerden seçim yapacağım. O zaman bak 6'nın ikilisi. İşte olay budur. 4 tane seçtiğim zaman 2 çift doğru çıkması için aslında 6 doğru çiftten seçim yapacaksın. Normalde de rastgele 4 tanesini eline alıyorsun, çekiyorsun gibi düşün. 6'nın ikilisi burada ne oldu? 15. 12'nin dörtlüsü 12 çarpı 11 çarpı 10 çarpı 9 bölü 4 faktöriyel. 4 faktöriyel 24 sadeleştirdim 2. Bunu sadeleştirdim 5. 45'e 15'e böldüm 3. 1 bölü 33 oldu B şıkkı. Anne erkek çocukla, baba da kız çocukla yan yana olacak. O zaman anne erkek, baba kız çocuk manasında BKAE diyelim. Anne erkek çocuk bir arada, baba kız çocuk bir arada. Bunlar iki paket gibi. O zaman kendi aralarında iki faktöriyel diye yer değiştirir bu paketler. Sonrasında anne erkek kendi içinde, baba kız kendi içinde yer değiştirir. Böylece istenen durumu rahatlıkla yaptık soruda. Normalde ne yapacağız bunları? Rastgele 4 koltuğa 4 faktöriyel diye dizeceğiz. Böylece 8 bölü 24'ten 1 bölü 3 oldu C şıkkı. Paraları 6 kez havaya attığımız zaman ne olur? Yazı tura yazı tura 2 üzeri 6'dan toplam 64 tane durum olur. İstenen durum nedir? Burada 2 kez yazı YY yazalım. 4 kez tura gelecek ya, bunlar kendi içinde yer değiştirebilir. Soruda aman bunu unutmamalıydın. Yani 1 bölü 64 dediysen soru gider. Ne demelisin? Farklı anlarda, yani birincide yazı, ikincide tura, üçüncüde yazı şeklinde de olabilir. O yüzden bunları yer değiştirmesini hesaba katıp 6 faktöriyel bölü 4 faktöriyel turalar kendi içinde değiştirmesi anlamsız. Yazıları kendi içinde yer değiştirmek anlamsız. O yüzden 4 faktöriyel 2 faktöriyele bölmeyi unutma. Bu yüzden 15 bölü 64 olacaktı doğru cevap A şıkkı. 6 tane kartımız var. Bu 3 tanesinde T var. Sonra bir tanesinde E ve 2 tanesinde de K var. Torbaya attık. Geri atılmamak koşuluyla ard arda 3 kart seçiyoruz. O zaman elimizde 6 kart var. Tüm durum ne olur? 6 çarpı 5 çarpı 4. Birincide alttan bir tanesini, ikincisinde 5 kalan 5 taneden, sonuncusunda 4 taneden bir tanesini seçtim. İstenen durum ne? TEK gelmesi. O zaman bir kere 3 tekten biri gelebilir.
Sonra elimizde bir tane E var zaten. Direkt gelir. İstenen durumu yapıyorum çünkü. 2 kırmızı, 2 K'dan da bir tanesi gelir. Yalnız bunların sıralamaları aralarında değişebilir. T, E, K, E, K, T, K, E, T şeklinde ne yapacağız? 3 faktöriyelle çarpmayı aman unutmayacağız. Bak bunlar önemli, bazen sırf bu yüzden soru gidiyor. Sonuçta arda arda çekmek ne demek? Sıralı çekmek demek. Sıralı çekerken de permütasyonu unutmamalısın. Aynı anda seçim yapmıyorum. Aynı anda kutudan çekmiyorum. Sırayla çekiyorum. Dolayısıyla sıra eşittir permütasyon. 6'lar gitti. Sonra burada 6 bölü 10 oldu. Yani sadeleştirirsek 6 bölü 20 oldu affedersiniz. 3 bölü 10 olmuş oldu D şıkkı. Bir yüzü kırmızı, iki tane yüzü beyaz ve 3 yüzü de mavi renkli. Ne demiş soru? Düzgün bir zemine atıldığında her üç renginde görünüyor olma olasılığı. O zaman burada sıkıntılı olan sadece ne biliyor musun? Sen bunu attın kübü zemine. Eğer gidip zemine beyaz yüz değerse, şurayı B yazayım. Eğer beyaz yüz zemine değerse bak sadece beyaz ve mavi, pardon beyaz demişim. Sadece gidip burada kırmızıyı eğer yere değdirirsek bu sefer ne olacak? Sadece beyaz ve mavileri göreceksin. Ama soru ne diyor? Hepsini görmelisin. Buna göre o zaman ne olmalı? İstenmeyen durum kesinlikle kırmızı yere gelmemeli. O zaman ne oluyor? Tüm durum 1 eksi istenmeyen durum kırmızının yere gelmesi. O da 1 bölü 6. Demek ki doğru cevabımız neymiş? 5 bölü 6 E şıkkı. 3 basamaklı sayımız var. Rakamlarını A büyük, B büyük, C şekilde sıralayacağız. Tüm durumumuz nedir? Tüm durumumuz 0 başa gelmez. 5 tane. Sonra kaldı. Birbirinden farklı dediği için böyle o zaman ne diyeceğim? 5. Sonra kaldı 4. Yani toplamda o zaman burada 25 çarpı 4'ten 100 tüm durum. İstenen durum ne? Bunların büyükten küçüğe sıralanması. O zaman tabii ki yüzler basamağına 0 gelemez. Ne yapacağız? Gerçi ne diyordu? A küçük B küçük C demiyormuş. A büyük B büyük C. Her türlü o zaman yüzler basamağına en büyük gelecek. Rastgele sen gidip 6 sayıdan 3'ünü seçersen istenen durum olur. Neden böyle hocam dersen, bunu böyle bir makine gibi düşün. Hep söylüyorum bu rastgele seçimlerde. Bu makinede 0, 1, 3, 5, 8, 9 topları var. Aşağı 0 düştü. 1 düştü, 5 düştü. Mecburen bunu nasıl yazarsın? 510. Haliyle soru sana yer değiştirme hakkı tanımıyor istenen durumda. Mecburen ne diyor? Yer değiştiremezsin, büyükten küçüğe sıralayacaksın. Bu ne demek? Seçmek ve bırakmak, sıralamamak. Bu yüzden de 6 sayıdan rastgele 3'ünü seçersen otomatik büyükten küçüğe dizilmiş olur. 20 bölü 100'den de doğru cevabımız 1 bölü 5 geldi, C şıkkı.
Tek doğal sayılar kaç tanedir? Bir kere zaten toplam 90 tane iki basamaklı sayımız var. Bunların yarısı çift, yarısı tek. Doğal olarak o zaman tüm durumumuz 45 tane. İstenen durum ne? 5 ile bölünebilen bir tek sayı olması. Tamam. İlk 5'e bölünen sayımız 15, sonuncusu 95. 95 eksi 15. Sakın beşer beşer arttırma çünkü 15, 25, 35 diye gidecek. Çünkü tek olacak ve 5'e bölünecek. Mecburen son basamağı 5 olmalı, onar onar atlamalı. Bu yüzden de 10, son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'di değil mi terim sayısı? Buradan da ne oldu? 80 bölü 18 9 geldi. 9 bölü 45'ten de 1 bölü 5 oldu. A şıkkı. Trenle yolculuk yapılacak. 4 yolcu 3 vagondan birini tercih edecek her kişi. Sonrasında ilk vagonu 2 kişi, diğer vagonu da 2 kişi tercih edecek. O zaman istenen durumdan önce bir tüm durumu yapalım. Ne yapar? Birinci yolcu istediği 3 yerden birine oturur. Tüm durum için söylüyorum. İkincisi 3 durumda, 3 vagondan biri. Üçüncüsü 3 vagondan biri, dördüncüsü 3 vagondan biri. Bu tüm durum. İstenen ne? Hemen ona gelelim şimdi. Gidip 4 kişiden ikisini alırsın. Kalan 2 kişiyi de alırsın. Bunları şu an grupladım. Grupladım. Grupladığın zaman eğer grupların eleman sayıları aynıysa sakın bölmeyi unutma. 2 faktöriyele böldüm. Sonra ne yapacağım? Bir grubu birinci vagona göndereceğim. İkinci grubu üçüncü vagona. O zaman bunlar kendi içinde yer değiştirebilir. Doğal olarak ne oldu? 2 faktöriyelle çarpmayı unutmadım. Demek ki 6 bölü, hatta sadeleştireyim. 6 bölü 3 diyeyim burada sadeleşsin bir tanesi. 2 bölü 27 oldu. E şıkkı geldi.